Sanatkardan.com'a giriş yaptıktan sonrasında alt orta bölümde yer alan artı butonuna tıklayarak açılan menüden yurtdışı satış gönderi seçeneğiyle devam ediniz. Yönlendiğiniz sayfada öncelikle gönderim sağlayacağınız ülkeyi, sonrasında paket ölçülerini mümkün olan en doğru şekilde giriniz. Girdiğiniz bilgiler ışığında sistem anlık olarak yurtdışı gönderi bedelini tarafınıza belirtecektir. Hesaplanan gönderi bedeli sizin için uygun ise alıcı bilgilerini girerek devam ediniz. Gönderim sağlayacağınız ürünlere ait bilgileri de giriş yaptıktan sonrasında sipariş bedelini sistem üzerinden online olarak tahsil etmek isterseniz tahsil et kutucuğunu işaretleyerek tahsil edilecek tutarı ve Euro, dolar veya Türk lirası para birimlerinden dilediğinizi seçiniz. Bu opsiyonu seçmeniz halinde müşterinize online ödeme sayfası SMS ile tarafınıza da yönlendiğiniz sayfada iletilir. Dilerseniz ödeme sayfası linkini müşteriye siz de iletebilirsiniz. Ödeme tamamlandığında tarafınıza bildirim yapılır. Son olarak sipariş detaylarını içeren yasal sözleşmeleri onaylayarak gönderiyi oluştur butonuyla işlemi tamamlayınız. Yönlendiğiniz sayfada yer alan 8 haneli referans kodu ile dilediğiniz PTT kargo şubesinden siparişinizi ofisimize gönderebilirsiniz. Yurtdışı gönderileriniz hangi ülke olursa olsun 2 ila 7 gün içerisinde Sanatkardan güvencesiyle alıcıya ulaştırılır. İyi çalışmalar, bol kazançlar dileriz.